Merhabalar arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Evet, şöyle e, önümüzdeki günlere bakalım arkadaşlar. Hemen rüzgar durumuyla başlayalım. Bu gece itibaren arkadaşlar tekrar e, güneyli rüzgarlar kuvvetli olabilir. Zaten bugün de güneyli rüzgarları gördük. Evet, e, Akdeniz'de arkadaşlar, Akdeniz, Karadeniz'de görüyorsunuz. E, güneyli rüzgarlar bayağı kuvvetli olabilir. Yarın özellikle e, Karadeniz açıklarına arkadaşlar e, ciddi fırtına bekleniyor. Özellikle Batı Karadeniz açıklarına dikkat diyelim. E, çok kuvvetli fırtına bekleniyor yarın. Evet, yüz kilometre fırtına arkadaşlar. Neresi bakalım. Evet. Kastamonu, Bartın taraflarına dikkat diyelim arkadaşlar. Yarın çok şiddetli fırtına bekleniyor. Ee, evet, İstanbul'da da yine güneyden esen rüzgarlar, batı, batı kökenli rüzgarlar bekleniyor arkadaşlar. Ee, Samsun, Sinop taraflarına dikkat diyelim. Çok kuvvetli rüzgar bekleniyor. Yarın yine yüz kilometreye yaklaşan rüzgarlar. Ee, çok kuvvetli arkadaşlar. Ee, Karadeniz'e dikkat diyelim. Çok çok kuvvetli rüzgarlar bekleniyor. Evet, pazar günü arkadaşlar iç kesimlerde bu fırtına devam edebilir. Batı, batı yönden rüzgarlar. Şu renkleri, kırmızı renkler görüyorsunuz zaten. Evet, pazartesi yine böyle lodos etkili olabilir arkadaşlar. Ee, Karadeniz'de, İstanbul'un bir kısmında şöyle. Ardından artık e, ayın arkadaşlar yirmi yedisine itibaren havanın e, durulması bekleniyor. Arada sırada yine lodos yönlü rüzgarlar batı bölgelerde görülebilir. Güney yönlü rüzgarlar, yani lodos esintisi e, devam edebilir arkadaşlar. Evet, gel gelelim e, şey arkadaşlar neye diyorduk? Evet. Kar yağışı, birçoğumuzun merak ettiği kar yağışı haberine geçelim. Evet, bu gece arkadaşlar Batı Karadeniz'in iç kesimlerinde, İç Anadolu doğusunda, Doğu Anadolu'da kar yağışları bekleniyor. Yarın yine Batı Karadeniz'in iç kesimlerinde yoğun kar yağışı görülebilir. Ankara'nın da kuzey kesiminde de yağış olabilir. İç Anadolu'nun doğusunda arkadaşlar kar yağışları görüyorsunuz, bekleniyor. Pazar günü de Karadeniz'in batı kesiminin iç kesimleri yoğun olabilir. Ardından Doğu Karadeniz'de yoğun kar yağışı bekleniyor. Evet, kar yağışı alacak bölgeler böyle arkadaşlar. Ee, yani E, Konya çok soran arkadaşımız oluyor. Konya'nın yükseklerinde kar olabilir. E, Marmara için bir kar yağışı beklentisi şu anda görünmüyor. İstanbul'u birçok birçoğumuz merak ediyoruz. E, İstanbul'da bir kar yağışı şu anda görünmüyor arkadaşlar. <clears throat> Marmara'nın doğusunda da çok hafif olabilir. Pazar günü e, Batı Karadeniz'de yoğun kar yağışı olabilir. Orta, Orta Karadeniz'in iç kesimlerinde, Doğu Karadeniz'in iç kesimlerinde yoğun kar yağışı görülebilir. Zaten pazardan itibaren artık doğuya e, kayması bekleniyor arkadaşlar. Kar yağışlarının. Güneydoğu'nun doğusu, İç Anadolu'nun e, doğusu, Doğu Anadolu ve Karadeniz'in iç kesimleri yoğun karlı olabilir. Evet, ardından arkadaşlar e, yağışların azalması bekleniyor. Bir müddet yağışlar azalabilir. Evet e, arkadaşlar evvelallah e, bayağı bir gök gürültülü yağış da gördük. Yurdumuzun çeşitli kesimlerinde gök gürültülü yağışlar görülüyor. E, maşallah. Evet, yarın şöyle İstanbul'da da arkadaşlar Marmara kıyılı, Marmara genelinde de e, özel Marmara Denizi'nde üzerinde arkadaşlar ve Marmara güneyinde e, gök gürültülü yağışlar görülebilir. Evet, e, ara sıra arkadaşlar kuvvetli gök gürültüleri de duyabiliriz. E, yarın için böyle bir beklenti var Marmara genelinde ve Batı Karadeniz'de arkadaşlar. Karadeniz'in iç kesimlerinde, kıyılarda özellikle yağışlar gök gürültülü olabilir. Yani kar yağışı bile e, gök gürültülü olma ihtimali e, bulunuyor arkadaşlar. Evet, pazar günü itibaren yağışların doğuya ilerlediği görülüyor. Artık salı, çarşamba, perşembe önemli bir yağış beklentisi yok arkadaşlar. Yine ay sonunda ocağın başında arkadaşlar e, aralıklı yağışlar görülebilir. E, bu biraz değişecek gibi görünüyor. E, tam net değil yani. Evet, soğuk havanın durumuna bakalım arkadaşlar. E, yarın soğuk havanın girişiyle özellikle öğleden sonra akşam saatlerinde evet soğuk havayı hissetmeye başlayabiliriz. Karadeniz'in iç kesimleri, Doğu Anadolu, iç, İç Anadolu yüksek kesimlerinde yine de çok kuvvetli bir soğuk hava dalgası görünmüyor arkadaşlar. Zaten pazartesiden itibaren artık ülkemizde tekrar sarı renkler görüyorsunuz. E, artık yavaş yavaş görülmeye başladı görülüyor. Ve şöyle arkadaşlar ocağın büyük ihtimal onuna kadar e, önemli bir soğuk hava dalgası ihtimali şu anda görünmüyor. E, ocağın onuna kadar arkadaşlar. E, belki ilk haftası içerisinde bir soğuk hava görülür ama e, değişebilir arkadaşlar. Belki inşallah ihtimal olabilir. Çünkü kuzeyimizde ciddi bir soğuk birikintisi var.
Evet arkadaşlar, kuzeyimizde gerçekten çok ciddi bir soğuk hava birikintisi var. Ee, çok muazzam bir soğuk. Artık e, ay sonu ve ocağın başında arkadaşlar bu soğuk hava resmen tamamen böyle e, kaplıyor diyebiliriz. Ve Sibirya'da yeniden soğuk havanın güçlendiği görülüyor arkadaşlar. Yani bu yine Sibirya'ya kayacak gibi görünüyor. Çünkü Sibirya'da bir depolanma var. Evet, yani şu an bu soğuk havadan tekrar Sibirya'ya kayma ihtimali var arkadaşlar. O yüzden ocağın başında da e, büyük ihtimal pek bir soğuk hava dalgası, e, yoğun, yani kuvvetli bir soğuk hava dalgası herhalde görmeyeceğiz. Hayırlısı arkadaşlar, bekleyip göreceğiz hayırlısıyla. E, inşallah biraz daha takipteyiz. Evet, hepinize hayırlı geceler diliyorum arkadaşlar. Yarın inşallah tekrar yeni videomuzda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar, hayırlı cumartesileri, hoşça kalın.